Gazili Sporcular Naim Süleymanoğlu 23 Ocak 1967 tarihinde Bulgaristan'da dünyaya gelen ve henüz 16 yaşındayken ilk dünya rekorunu kıran Naim Süleymanoğlu, adının Naum Şalamonov olarak değiştirilmesini kabul etmeyerek 1986 yılında Türk Büyükelçiliğine sığınarak Türkiye'ye getirildi ve Türk vatandaşlığına geçti.
Now going on to the 60 kilo category. Here we have Shalamanov of Bulgaria, snatching 140 kilos. Shalamanov is known as the Steve Cram of weightlifting.
Değiştirdiler 2 yıl. Yani o zamandan beri plan yapardım. Ne yapayım, ne yap gelen Türkiye.
Kariyeri boyunca 46 dünya rekoru kıran Naim Süleymanoğlu, 7 kez dünya ve 5 kez Avrupa şampiyonu oldu. Güreş branşı dışında ilk altın madalyamızı getiren sporcu unvanını aldı. Katıldığı 3. olimpiyat olan 1996 Atlanta Olimpiyat Oyunlarında 3. altın madalyasını alarak tarihe geçti. Kendi vücut ağırlığının 3 katından 10 kilogram fazlasını kaldıran Naim Süleymanoğlu, 1987 yılında Gazi Eğitim Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümünde lisans eğitimine başladı ve üniversitemizden 1994 yılında mezun oldu. Yakalandığı amansız hastalık nedeniyle 18 Kasım 2017 tarihinde tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nu saygı ve rahmetle anıyoruz.